İskenderun'da faaliyet gösteren ve kurulduğu günden bu yana dünyanın dört bir tarafına filtre ihraç eden bir firma 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı çalışanları ile birlikte kutladı. Karaağaç'ta bir restoranda düzenlenen Birlik, Beraberlik ve Dayanışma Yemeği'nin açılış konuşmasını yapan şirket sahibi Zeki Dokumacı, emeğe büyük saygılarının olduğunu belirtti. İşçilerin en anlamlı günü olan 1 Mayıs'ı birlikte kutlamak istediklerini dile getirdi ve inşallah en kısa sürede kalite ve çeşitlerimizi arttırıp çıtamızı daha yüksek seviyelere birlikte taşıyacağız dedi.
Öncelikle sizin emeğiniz ne kadar değerliyse biz de Yüce Allah'ımıza olan görevimizi o kadar değerli olarak biliyoruz. Önce emek, sonra iş. Emek çok değerli bir şey arkadaşlar.
Yapılan konuşma ardından filtre sektöründe hizmet veren fabrika çalışanları ve yöneticileri eşleriyle birlikte katıldıkları gecede müzik eşliğinde gönüllerince eğlenme fırsatı buldu.